Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da V P N'siz gümüş parçacıkla çanta deseni ve çanta süslemesi nasıl alınır onu göstereceğim. İlk öncelikle sağ kısımda arkadaşlar shop var. Shop'a giriyorsunuz. Ve arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü saat beş. Burada ödülleri al var. Ödülleri basıyorsunuz ve altlara iniyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yüz kırk yedi. Ben buradan kalıcı almanızı tavsiye ederim. Ben de gümüş parçayı biriktirirsem kalıcı alacağım. Çanta deseni süslemesi görüyorsunuz. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Setler var arkadaşlar. Setler de var. Gördüğünüz üzere böyle setler var arkadaşlar. Ben bunu, bunu çok beğendim ben. Ve bunu çok beğendim. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Şu sağ üstte gördüğünüz üzere arkadaşlar elli benim. Benim elli daha. Siz buradan arkadaşlar böyle bilirsiniz. Sizde bu kadar varsa bilmiyorum ama bende yok arkadaşlar. <laughs> Bende daha elli var. O yüzden arkadaşlar e, gümüş parçacıkla da alabilirsiniz. E, adını bilmediğim şeyle de alabilirsiniz. Neyse, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.